Evet Eva, neredeyiz?
Fransa'da ve Colmar'da.
Fransa Colmar'dayız. Evet. Beğendin mi burayı? Göster.
Bacak mal yok.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, neredeyiz?
Fransa'da.
Peki burası hangi ülke?
Colmar.
Ülke diyor.
Şehir.
Fransa.
Dönme dolaba bineceğiz. Woohoo!
Dedene sormadın.
Tamam, okey. Tamam, üç.
Çekiyorum. Gel ön tarafa gel. Buradan yürüyoruz. Merhaba de. O cinnamon roll. Hat wer Bock auf cinnamon rolls?
Evet, Bock auf.
Bulursak şuradan alırız. Ay ne kadar kalabalık. Ve Perşembe.
Bakayım.
Eva bakayım. <gasps> Çok tatlı olmuşsun. Nereye? Düz mü yürüdünüz? O ne ya?
At gibi gidiyorlar.
Aman. Aman sıkı tut Eva. <laughs> Ben tuttum seni.
Şu tarafa bakalım mı, yemek de olabilir.
Evet.
Şu an nasıl oldu da böyle bir boşluğa geldik?
Daha kalabalık. Bu alan boş.
Anlamadım, evet. Yoksa yani dip dibe gidiyoruz. Değil mi Mine? Hmm. Şuraya bakın. Gerçekten.
Çileye kapılıyor.
Geldik.